Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Sihirli Gözler adlı hikaye kitabını okuyacağım. Tomris, Kürşat, Ayla adında üç kardeş bir gün en büyük ablaları Tomris'in okuldan arkadaşı Rabia'nın evine misafirliğe gitmek için evlerinden anneleriyle birlikte ayrıldılar. Yolda giderken birlikte eğlenerek, etrafı seyrederek çok güzel zaman geçirdiler. Rabia'nın evinin çok güzel bir çiçek bahçesi, evin bahçesinde kocaman bir ceviz ağacı bulunmaktaydı. Evin bahçesine girdikleri an, "Burada ne güzel oyunlar oynanır" diye kendi aralarında fısıldaşıp gülüştüler. Bahçede onları Rabia ve annesi Zehra teyze karşıladı. Rabia'nın bir de kardeşi Ali vardı ama o kendileri karşılamamıştı. Ali'nin onları karşılamaması Tomris'in dikkatini çekmişti ama Rabia'ya bir şey belli etmedi. Çiçek bahçesinin ortasında kocaman bir masa vardı. Oturmaları için Zehra teyze onları davet etti. Çiçek bahçesi renk renk çiçeklerle doluydu. Orada bir süre oturduktan sonra çocuklar oyun oynamaya koyuldular. Tomris oyun sırasında Rabia'ya, "Kardeşin Ali nerede? Onun hakkında pek bir şey anlatmadın. Nasıl biri?" diye merak ettiğinden bahsetti. Rabia, "O çok özel bir çocuk. İsterseniz sizi onunla tanıştırabilirim. Odasına gidip onu ziyaret edebiliriz" dedi. Tomris ve kardeşleri yeni bir arkadaş edinecek olmanın sevinciyle gözleri parlamış bir şekilde "Tabii ki" dediler. Birlikte Ali'nin odasının yolunu tuttular. Ali'nin odasının önüne geldiler ve Rabia kapıyı tıklattı. "Kardeşim, misafirlerimiz geldi. Girebilir miyiz?" diye seslendi. Ali içeriden seslenerek "Tabii ki" dedi. İçeriye girdiklerinde çok düzenli ve tertipli bir odanın içerisinde çiçek bahçesine bakan bir pencere, pencerenin hemen kenarında bir yatak, odanın diğer köşesinde ise bir çalışma masası ve çalışma masasının her yerinde renk renk boya kalemleri olduğunu gördüler. Ali ise çalışma masasının başında bir şeyler çiziyordu. Ali ayağa kalkarak "Merhaba, ben Ali, hoş geldiniz" dedi ve gülümsedi. Tomris ve kardeşleri sırayla "Hoş bulduk" dediler. Daha sonra neşeyle kendilerini tanıttılar. Tomris ve kardeşleri Ali'nin özel bir çocuk olduğunu ve gözlerinin görmediğini hemen anladılar ve Ali'ye bunu hissettirmeden tanıştıklarından memnun olduklarını söylediler.
Tomris Ali'ye "Ne çiziyorsun?" dedi. Ali elindeki kağıdı Tomris'e uzattı. Tomris kağıda baktığında büyük bir ovanın içerisinde etrafı ağaçlarla çevrili bir çiftlik evi ve evin etrafında koşuşturan insanlar gördü. Tomris ve kardeşleri şaşkınlık içerisinde kalmıştı. Tomris kendini tutamayıp "Ama görmediğin halde böyle bir şey nasıl çizebiliyorsun?" dedi. Ali ve Rabia gülümsedi. Ve Ali, "Hayal etmen için görmene gerek yok ki," dedi. Tomris, "Hayal ettiğin şeyleri nasıl çizebiliyorsun peki?" dedi. Ali, "Neden yapamayayım ki? İnanmak lazım önce. Daha sonra her şey olur. İstersen bütün resimlerimi göstereyim," dedi. "Tabii ki," dedi Tomris büyük bir merakla. Ali çalışma masasının çekmecesini açarak içerisinden bir resim defteri çıkarıp Tomris ve kardeşlerine uzattı. Hepsi büyük bir hayranlıkla defterin başına toplaştılar. Defterde kendi evleri, evlerindeki bütün çiçekler ve hatta Tomris ve kardeşlerinin hiç bilmediği yerlerin resimleri, bütün detaylarıyla tıpkı bir ressamın elinden çıkmış gibi bütün ayrıntılarıyla çizilmişti. Bunun üzerine Tomris Zehra'nın kulağına eğilerek "Kardeşin gerçekten de çok özel bir çocukmuş. Onun adına başta çok üzülmüştüm. Ama gerçekte o bizim görmediğimizden daha fazlasını görebiliyormuş. İnsanlar gözlerinin gördüğü kadar değil, hayal ettiği kadar görürmüş," dedi.